Evet. Göreve geldiğimizde insanlarımıza sözümüz olan Akkuş'ta enerji sorununu çözeceğiz projemizi hayata geçirdik. Öncelikle ilçe merkezine bir trafo merkezi kurarak Akkuş ilçemizin tüm elektrik sorununu, enerji sorununu çözmüş idik. İlerleyen zamanlarda belediyemize hem gelir getirecek hem de belediyemizin kullandığı enerjiyi karşılayacak güneş enerjisi projemizi hayata geçirmek için projelendirme çalışmalarımızı bitirdik, ihale aşamasına getirdik. Yine bunun yanında ilçemizde Büyükşehir Belediye'miz tarafından 12 megawattlık rüzgar enerji santralı kurulumu için de çalışmalar başlatılmış olup bu yıl sonuna kadar hizmete açılacak, üretime başlayacak. Yine rüzgar enerji santralı kurulumuyla alakalı özel bir firma da Taz Yaylamıza 12 megawattlık bir çalışma başlattı. Onlar da şu anda montaj aşamasına getirdiler. Yine Tifidere'mizde HES projesi hayata geçmiş olup 3 tane santral faaliyetine, üretimine başlamıştır. Dolayısıyla HES'iyle, RES'iyle, GES'iyle Akkuş'umuz tam bir enerji üssü oldu. Bundan sonraki süreçte hem enerji üretilecek, hem insanlarımız kazanacak, hem de istihdama yönelik bir çalışma olmuş olacak. Burada doğaya zarar vermeyen, doğa dostu enerji üretimi konusunda Akkuş'umuz bir merkez olacak. Her zaman söylediğimiz gibi Akkuş'umuz doğası bozulmamış, bakir bir bölge olup doğal güzelliklerini ön plana çıkartma adına göreve geldiğimiz günden beri çalışmalarımız devam ediyor. Bu aşamada atıl durumda olan Kertil Mesire alanı önce B tipinden A tipine geçiştirdik. Daha sonra da burayı insanlarımızın hizmetine açtık. Burada eksik olan bungalov evlerimiz var idi. Onu da Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle hayata geçiriyoruz. Bu yıl sonunda Kertil'imizde sosyal tesisiyle, bungalov evleriyle, yürüyüş yoluyla, çocuk oyun parklarıyla hizmete açıp Kertil sosyal tesisimiz tam anlamıyla Akkuş'umuzun önemli noktalarından birisi olacak. Hemen yanında, yanı başında Argan Yaylamıza da gene Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatları doğrultusunda bir gölet inşaatı başlamış olup Önümüzdeki günlerde bu inşaat bitirildiği zaman Argan Yaylamıza bir gölet kazandırmış olacağız. Göletin etrafına da yapılacak sosyal tesislerle birlikte burası da turizm adına ve günübirlik insanlarımızın zaman geçireceği, piknik yapabileceği bir mekan haline gelecektir. Göleti, sosyal tesisleri ve altyapısı bittiğinde Argan Yaylamızı uluslararası karavan parkı ilan edip burada uluslararası bir merkez haline getirmek istiyoruz. Yine Argan Yaylamızın en yüksek tepesi olan noktaya da bir seyir terası yaparak burayı ziyarete gelen insanlarımızın bu seyir terasından da etrafını gözetleme konusunda bir çalışmamız var. Bildiğiniz gibi Akkuş, Karadeniz yaylalarını birbirine bağlayan yeşil yol üzerinde. Dolayısıyla Samsun sınırımızdan Akkuş'a kadar olan kısımda ciddi çalışmalar oldu. Beton yol yapılarak çalışmalar devam ediyor. Bu yıl sonuna da Akkuş merkezine kadar yol bitirilecek. Bu yeşil yol üzerinde de ve dört beldemizin ortak noktası olan Menekşe Mesire alanımızı da çalışmalar başlattık. Burası da yıl sonuna kadar o bölge insanının hizmetine açılacak. Yine Samsun'la ortak sınırımız olan, Amasya ile ortak sınırımız olan Hasan Uğurlu Barajı'na da ulaşımı sağladık. Dolayısıyla insanlarımız günübirlik Hasan Uğurlu Barajı'na da piknik yapmaya, o bölgedeki doğal güzellikleri görmeye, o bölgedeki kuş çeşitliliğini, balık çeşitliliğini görme adına oraya insanlarımız gidip gelme konusunda ulaşım sorununu çözdük. Yine ilçemizin değişik noktalarında değişik ebatlarda, yüksekliklerde olan 8 adet şelalenin ulaşım sorununu çözüyoruz. Çalışmalarımız başladı. Bu yılın ortalarında bu şelalelerimize de ulaşımı çözeceğiz. Akkuş'umuz bir yeşil cennet. Dolayısıyla bozulmamış doğası, doğal güzellikleri ve karayolu üzerinde olması hasabıyla de turizm anlamında önümüzdeki yıllarda ciddi bir sıçrama yapmasını bekliyoruz.